Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün oğluşumu eve bıraktım, ay, okula bıraktım ve eve geldim arkadaşlar. Ee, oğluşumu okula bıraktım. Geldim eve. Biraz işlerle uğraşacağım. Ee, hafta sonu İran'daydık eşimin yanında. Gittik geldik, gayet güzeldi. Ee, gezdik, dolaştık. Biraz alışveriş yaptık. İran'ın başka şehirlerine gittik. Oralara dolaştık. Ee, gayet güzeldi. Babamızı da özlemiştik. İyi geldi arkadaşlar. Şimdi ise ne yapıyoruz? Ee, dolaplarımıza başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi hadi. Önce şöyle bir alacağım. Niye böyle duruyor bu? Şöyle daha iyi olacak sanki. Evet. Şimdi bakalım. Şu gömleği de çok iyi bu tarafa alabilirim. Şöyle. Bu da şöyle olsun. Şöyle arkadaşlar. Hoppa. Şunu bu şekilde asmak istiyorum. Yalnız şunu şununla takım yapabilir miyim diye düşündüm. Bakıyorum. Ama altındaki kısa, üstündeki kısa şey açılır arkadaşlar. O yüzden olmaz. İçerisinde böyle bir düz renk body de güzel olur bu. Ama öyle bir body. O yok. <laughs> Bu annem almıştı. Bana çok tatlı seviyorum. Şimdi bunu da ceketlerin arasına koymam gerekiyor. Tamam. Ee, elbise, gömlek, gömlek. Şu, şöyle. Gömleğimi de giyiyorum. Bunu arada sırada giyiyorum. Bunu da koyuyorum. Bunu da giyiyorum bazen. Bunu şöyle koyalım. Ya ben aslında evet, gömlekleri bu tarafa koymam daha iyi olur. Şöyle güzel bir eteğim falan var. Aslında hiç giymiyorum. Böyle bir eteğim var, çok güzel. Sürekli benim şeyim var. Böyle bir alışkanlığım var. Sürekli aynı şeyleri giyiyorum arkadaşlar. Sürekli. Aslında o kadar çok kıyafetim var ki. Hep böyle dolabımı düzelttiğim zaman fark ediyorum. Ee, şimdi şu kazağımı da şöyle yapayım. Bunlar böyle süsü gitsin istemiyorum. O yüzden. Ay. Evet. Onu da böyle. Şu ortası şey olan. Oh. O kadar çok, o kadar çok. Evet. Yok ya, kazaklar böyle olmayacak arkadaşlar. Yapmayacağım öyle. Şurası evet, tamam. Size şöyle alayım mı? Aslında şöyle yapabiliriz. Şöyle koyalım biraz. Evet. Hoppa. Evet. Şimdi. Şöyle.
Tamam. Allah. Şimdi şöyle yapsak. Bir var. Evet arkadaşlar. Yukarıdaki dolabımı güzelce düzelttim. Ve geldim arkadaşlar. Akşama pırasa yapacağım. Pırasalarımı güzelce ayıkladım. Yıkadım. Doğru, doğruyorum. Ama tabii şey, tekrar suyun içerisine atıyorum, ben bu şekilde yapıyorum. Çünkü bu ıspanağın arasına, pırasanın arasına böyle bazen şey giriyor ya. Küçük dalların arasına da böyle topraklar falan giriyor. O yüzden ben e, içim rahat etmiyor yani. Acaba diyorum kaçıyor mu? Şöyle bakıyorum hiçbir şey yok. Buradaki ıspanaklar çok garip. Ispanakların yaprakları yok, sapları var. <laughs> Direkt sap ıspanaklar. Ucunu kes. Ucunu kesmişler sanırım. San yani sanırım değil, ıspanağın ucu olur, ucunu kesmişler. Böyle <laughs> bakar mısınız direkt sap ıspanaklar. Ay pırasa ıspanak deyip duruyorum. Şöyle uzun zamandır da yemiyorduk pırasa. Özlemişim. Ben severim ıspanak, pırasa. Doruk da sever ıspanak, Doğan da sever. Ee, ama Doğan'la Doruk pırasayı sevmezler arkadaşlar. Sevmiyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Ama yememiz lazım. Yok. Tertemiz, içinde hiç şey yok. Çamur yok. Şöyle bir ıslansın yine de güzelce. Aklımızda kalmasın. Bir de havuç getireceğim. Yalnız var ya, ben çekimi bu taraftan yapsam daha güzel ışıklı oluyor sanırım. Evet. Daha güzel ışıklı oluyor. Havuç, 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 havuç. Hmm. Şuradan şöyle iki tane de havuç yapayım. Evet.
Soyacağımı makineye kaldırmışım herhalde. Diğerini. Neyse. Bununla yaparız. Ee, Doruk'un saatini. Diyorum ki Doruk İran'a giderken takma saatini. Yok diyor, takacağım. Ee, şöyle bir şey var. Ee, biz Türkiye hatlarımızı İran'da e, internete bağlantı kurduğunuz zaman, mobil bir açık olduğu zaman inanılmaz bir fatura geliyor arkadaşlar. Ee, ben de Doruk'a dedim illaki saatini götürmek istiyorsan tamam. Ee, götür. Şey yapıyordum işte, İran'a girmeden hemen saatin hattını söküp alıyordum. Telefon hattını. Ama tabii e, bu sefer İran'a girdikten bir saat sonra falan fark ettim arkadaşlar. Hatta bir gün sonra da fark etmiş olabilirim. Doruk'un bu ay telefon faturası acayip fazla gelecek muhtemelen. Ee, söktüm aldım, sonra da telefonumun arkasına takmışım, her şey koymuştum arkadaşlar. Orada unutmuşum. Burada unutmuşum. Doruk'un da bir güzel saatini koluna takıp gönderdim bugün. Çocuk boş boş saati süs gibi taktı. Gitti. Unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. O şimdi beni aramaya falan çalışmıştır, bakmıştır. Aramıyor saat, bir gariplik var. Sonra hat yerini söküp kesin fark etmiştir içinde hattın olmadığını. Çünkü oynuyor orayı sürekli. Yapacak bir şey yok. Bugün saat şey, e, telefonsuz gitti diyelim. Hmm. Şöyle domateslerimin kabuklarını da soyacağım. Erisin içinde. Kabuklu pek şey olmuyor. Her zaman her yemeğinkini soymuyorum ya da salatanınkini soymuyorum arkadaşlar. Ama işte böyle pırasanın içinde falan da yemeklerin içinde şey olmuyor. Kabuğu bir yere, domatesi bir yere gidiyor ya da kabukları sert sert kalıyor ya. O yüzden hiç sevmiyorum. Öyle yapmıyorum. Aslında benim yapmam gereken o kadar çok iş var. Ama hiç iş yapasım yok arkadaşlar. Yani dedim ya, bütün odalara tek tek girelim, sekiz günde sekiz odayı hallederim falan dedim. Ama hiç canım istemiyor arkadaşlar ve Doruk'un doğum günü yaklaşıyor. Doruk'un doğum günüyle ilgili şöyle bir problem var. Doruk'un doğum günü Ramazan'dan hemen birkaç gün sonra Ramazan'a denk geliyor. Yani e, nasıl olacak bilmiyorum ya. Ramazan'da yapsam, yani iftardan sonra yapsam çok geç olur. Ee, tamam cuma gününe denk geliyor ama yani bir de insanlar iftardan sonra, Ramazan'dan önce yapsam, doğum gününden önce yani en mantıklı ayın onunda falan yapabiliyorum. onunda, on birinde. Onda da şey var. O şey en mantıklısı e, dokuzu, onu o aralarda. Ayın onunda Doruk'un sınavı var. Bilsem sınavına girecek. Ee, sınavdan bir gün önce ya da bir gün sonra, bir gün önce mantıklı olmaz. Çünkü babası burada olacak. Ee, işte moral olsun, şey olsun. Böyle şey yaparız. E, güzel olur. Moral olur Doruk'a sınav öncesi. Sınavdan sonra mı yapsam? Bütün evi komple bir temizlemem lazım. Ee, dünya kadar pasta çeşidi yapmam lazım. Oh, Doruk'a özel bir pasta yaptırmam lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. Aslında her sene Doruk'un doğum günü pastasını ben yaparım arkadaşlar. Şeyle. İşte konseptle işte ne istiyorsa Batman, Superman, Spiderman, Minions, Mickey. <clears throat> Hep öyle şeyler yaptık. E, pastasını da ben yapıyorum işte, üstüne ne istiyorsa onun heykelcik <laughs> diyeyim artık, o karakteri yapıyorum falan. Şeker hamurundan. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, şeker hamuruna o kadar emek çekiyorum. O kadar çok böyle zor ki onlara o şekilleri verebilmek. Şeylere, e, karakterlere.
E, karakter yenmiyor arkadaşlar. Şeker hamuru lastik gibi bir şey. E, pastanın dışındaki insanlar sıyırıp atıyor. Bir de şöyle bir şey var. Çocuklar yiyor ya pastayı. Pek de sağlıklı olmuyor. Yani öyle şeysiz yapsam Doruk öyle istiyor. Diyorum ki kremalı bir tane pasta yaptırayım. Şey resimli bir tane pasta yaptırayım. Ya da şeker hamuru alıp strafor alıp straforu şeker hamuruyla kaplayıp yapay pasta, gerçek olmayan pasta yapıp gerçek pastada e, normal kremalı pasta olsun diye düşünüyorum. Bilmiyorum, düşüneceğim bile o kadar çok şey var ama hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Niye böyle bilmiyorum. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Bir toparlanmam gerek. Ama toparlanamıyorum arkadaşlar. Toparlanamıyorum. Neden bilmiyorum. Dağınığım. <laughs> Ah. Şimdi pırasamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük tencereme biraz sıvı yağ koyacağım. Evet, havuçlarımı şöyle bir yağda çevireceğim arkadaşlar. Ama ben havuçları bir anda daldım ve pırasanın içine attım. Arkadaşlar yanlışlıkla pırasanın içine atıverdim ben onları. Islak suya. Böyle bir şey hata yaptım. Ay, şu salça kabını da yıkadım, dolaba kaldırdım. Yanlışlıkla. Direkt yerleştirecektim. Unutuvermişim. Şey, direkt bunu boşaltıp dolaba koyacaktım. Saklama kabı dolabına koymuşum. Ee, öyle. Kalıverdi. Ee, ıslak olunca ama evet, ıslak olunca her yere sıçradı. Havuçlar. Sinirlendim şimdi bak. Şuraya sıçradı hep. Evet. Biraz domates salçası. Biraz da biber salçası koyacağım arkadaşlar. Şunu da gözümüze. Domates sosu koyuluyor normalde ama ben şey şöyle biraz sotelensin. Yanına da çorba yapayım. Nasıl çorba yapayım? Ne çorbası yapayım? Şöyle güzel bir sebzeli çorba mı yapsam ya da tavuklu. Hmm.
Neyse. Bir de yufkam var. Tava böreği mi yapsam, sigara böreği mi yapsam, döşeme börek mi yapsam bilemedim. Bir de tatlı yapacağım. Sanırım onu kaşık tatlısı yapacağım tatlıyı. Ya da onun gibi bir şeyler yapacağım. Ondan şey değilim. <laughs> Ondan emin değilim. Ay, şöyle kahvemi yapayım bari de bir önce. Sanırım bir kendime gelmem gerekiyor. Sanırım benim önce bir planlama yapmaya ihtiyacım var. <laughs> Çünkü planlama yapmadan yapamıyorum sanırım. Ee, çarşıya da gitmem lazım. Ee, Doruk'a doğum günü organizasyonu yaptırayım dedim arkadaşlar. Organizasyoncuyu aradım. Ee, organizasyon hariç sadece malzemelere e, sekiz bin lira gibi bir para istedi. Ee, daha bunun içinde pastası yok. İşte yanının ikramları yok. Ee, sadece süslere verecek olduğumuz para buymuş. İçinde pastası yok, hiçbir şeyi yok. Yani e, o yüzden organizasyon yaptırmamaya <laughs> karar verdim. Yapacağım arkadaşlar. Yani e, gerçekten çok e, astronomik bir fiyat geldi bana yani. Sadece e, süsler için, süslemeler için vereceğimiz para ve şey var yani hani süsü sonuçta sonra kullanabileceğiniz bir şey değil. Zaten kendisi getiriyor ve geri götürüyor. Yani işte böyle e, nedir? Böyle işte plastik ayaklı masalar falan filan. Yani onun yenisini alsan sekiz bin lira tutmaz ki doğum günü parti malzemeleriyle. Zaten tas tabak getireceği tas tabak bardak da şey plastik. Yani e, emin değilim, tabak ve bardaklar daha içinde olmayabilir. Hani e, sadece çocuğum arkadaşlarıyla birlikte bir pasta keseceğim ve sadece süsleri bu kadar tutuyor. Bana açıkçası fazla geldi. Mantıklı gelmedi. O yüzden kendim yapacağım arkadaşlar. Yazık yani sadece süse de o kadar sekiz bin lira para çok bence astronomik bir fiyat yani. Ee, <coughs> emin olamadım. İki kez sordum adama. Emin misiniz? <laughs> Yani e, çok büyük bir fiyat arkadaşlar doğum günü süsü için, kullanat ürünler için. O yüzden ben kendim halledeceğim arkadaşlar. Yapacağım bir şeyler İnşallah. Yani bir mekan tutayım deseniz e, zaten bütün sınıfını çağırmayacağım arkadaşlar. Çünkü işte e, geçen bahsettiğim gibi e, Seval Hanım yaptı ve o kadar pişman oldu ki bütün velileri çağırdı. Aslında velileri de çağırmadı. Yani e, gelmeyeceğiz gelmeyeceğiz demiş herkes. Kadıncağız hazırlığını ona göre yapmış ve o kadar gel, bütün çocukların anneleri geldi. E, hatta işte bahsettiğim ya asistanıyla falan gelen de olmuş yani böyle komik komik durumlar da vardı. E, yani e, Görüşmek istemeyeceğim birçok insan var arkadaşlar. Yüz yüze bir daha gelmek istemeyeceğim. Ee, zaten o kişilerin çocuklarıyla benim oğlum da arkadaş değil, oynamıyor yani. Hani şey var ya, çok özür diliyorum ama hani kurttan kurt kuzudan kuzu doğar derler ya. O hesap. Hani Doruk da onların çocuklarıyla zaten oynamak istemiyor. Ee, benim arkadaş grubumun içerisinde e, oynadığı arkadaşlar var. E, Doruk erkeklerle oynamayı daha çok seviyor. E, benim arkadaş grubumdaki erkek oğulları, şey, oğlu olanların e, çocuklarıyla, oğullarıyla e, hepsiyle oynuyor eksiksiz. E, ama mesela kızı olan arkadaşlarımla oynamıyor. İşte onlar bebek oynamak istiyor, onların istediği oyunu ben oynamak istemiyorum falan filan diye oynamıyor. Zaten onlar da işte bu oyunda erkeklere yer yok falan yapıyorlarmış. O yüzden bir şey var yani. Bakalım Doruk kimleri kimleri çağırmak isteyecek. Kimler gelecek, kimler gelemeyecek, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ee, tarihi kafamda bir netleştirmem ve bir an önce hazırlıklara başlamam lazım. Ee, yani işte o gün bana yardımcı olması için e, bir e, burada Aydın abimin yeğeni var. Onu çağırmayı düşünüyorum. Hani çünkü misafirlerim var biliyorsunuz, evde üç katlı. Hani çocuklara yetişip onlara göz kulak olup. Çünkü ev sahibi olunca Seval Hanım öyle söylüyor. Yani herkes diyor sana soruyor diyor. Herkes senden bir şey istiyor diyor. Bir şey olduğu zaman herkes diyor kendi çöz şey kendi çözmek yerine senden çözüm bekliyor. Anneler de kendi çocuklarına hiç bakmadılar yani o gün. Mesela ben Doruk'un bastığı yere bastım arkasından. Hani o kadar çocuk e, işte bir araya geldiler. İşte ortada oyuncaklar var, tartışma çıkmasın, e, tatsızlık çıkmasın falan aralarında diye. E, e şimdi Seval Hanım dedi ki hem dedi misafirlerinle yüzde yüz ilgilenemiyorsun. Hem de dedi her yerdeki soruna dedi yetişemiyorsun. Bayağı dedi zor oldu. Bence dedi yapma. Hele ki dedi senin evin büyük. Sen dedi hiç dedi şey yapamazsın. Çok zorlanırsın. Diyorum ki şey olsun. Yani oğlum arkadaşlarıyla e, oyuncaklarını paylaşsın. E, evde rahat rahat oynasınlar. Mesela hani okulda oyuncak yok, bir şey yok. Yani hani e, burada birlikte rahat rahat oynasınlar. Okulda mesela teneffüslerde oynayabiliyorlar. Burada uzun uzun doya doya oynasınlar istiyorum. O yüzden e, öyle bir şey düşündüm. E, bakalım. Ama benim kesinlikle bugün planlamayı yapıp kararımı verip acilen <laughs> aksiyon almam gerekiyor. Pirinçlerimi de koydum arkadaşlar. Tuzumu da atmıştım. Evet vallahi mis gibi koktu. Nasıl özlemişim vallahi şeyi. Pırasayı ben çok seviyorum. Böyle üstüne bol limon sıkıp yemeye bayılıyorum. Durup birazcık söylenecektir ama ucundan da yiyecek. Artık yapacak bir şey yok. Ee, şu kahvemi içeyim arkadaşlar. Sonra da çorba yaparız, böreği yaparız, tatlıyı yaparız inşallah. Zaten sonra da Doruk'umu alma saatime az kalır. Evet arkadaşlar, şimdi ayın Mart'ın on biri Ramazan arkadaşlar. Bunun için
Ayın onunda da Doruk'un sınavı var. Bir gün öncesi zaten bir şey yapamam. dokuzu eşim de burada olur. Ee, ayın sekizinde yapabilirim. En mantıklısı cuma. Çünkü ertesi günü çocuklar okula gidecek olduğu için, e, geç saate kadar şey olmuyor arkadaşlar. Ee, uygun olmuyor hafta içi. Doğum gününden bir gün önce de, şey, sınavdan bir gün önce de olmaz. En mantıklısı ayın sekizi, sekiz Mart'ta yapmak. Normalde on beşi Doruk'un doğum günü. on beş Mart. Ee, şöyle yapacağız. Şimdi aşağı yukarı dokuz günüm falan var. Ben bu hafta bütün bu temizlik işlerini bitirip sonraki haftada pasta börek işlerini yaparım. Ee, yalnız şeyi çok iyi ayarlamam lazım. Şu yardıma gelecek olan kişiyi şimdiden aramam gerekiyor ve ayarlamam gerekiyor. Evet, tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben bugün ayın yirmi altısı. Hmm, daha saat iki. Tamam, ben bugün yemek işimi falan hallettikten sonra, eee, şey yapayım. Eğer vaktim kalırsa odanın birine başlayayım. Ama bugün kalacağını zannetmiyorum. Şimdi sekiz tane oda var. Burayı bir günde halleder miyim? Yani duvarları falan komple sileceğim. Ee, diyorum ki üçüncü kattan başlarım. Tamam ya, ben bu şeyi, temizlik olayını sekiz günde yapmam da e, maksimum birkaç günde bitiririm diye düşünüyorum. Tüm duvarları falan temizleyeceğim. Buhar makinesiyle eşyaları, kapıları, her yeri temizleyeceğim. Tamamen halıları kaldıracağım, yerleri temizleyeceğim. Tamam. Bu hafta ben temizlik işini halledeyim. Önümüzdeki haftada pasta börek işini hallederim. Aslında pasta börek işini bu hafta halletsem daha mantıklı, biliyor musunuz? Onlar direkt kafamdan çıkar. Zaten dondurucuya koyacağım önceden yapıp. Dün de biraz böyle tarif baktım. Diyorum ki birka-, birkaç çeşit kurabiye, birkaç çeşit tuzlu yaparım, birkaç çeşit salata yaparım. Bir de böyle bir iki tane şey yaparım. Hmm, cheesecake gibi falan bir şeyler yaparım.
Poğaça yaparım işte o tuzluların içinde. Ee, birkaç tane de pasta yapmam <laughs> gerekecek. Yaş pasta arkadaşlar. Ee, ya da yaş pasta yapmam. Neden? Bir tane büyük pasta siparişi veririm. İşte içecekler falan. Ee, parti malzemesi satan bir yer varmış. Parti malzemesi satan yerden de şu parti malzemelerine bir bakayım. Ee, Doruk Spider-Man istiyor yine. Ee, ama Batman de diyor. Eğer Batman isterse bir Batman kostümü alacağım. Parti malzemelerini Batman alırım. Superman isterse Superman kostümü var zaten. Superman malzemeleri alırım. Kilerdeki masayı getirir buraya koyarım arkadaşlar. Ee, ya da buraya değil de şuraya da koy. Direkt aynen ya. Ama işte burada fotoğraf olayı falan saçma olur merdivenin altında. Ee, evet yine şuraya koyarım herhalde. Evet. Şu koltukları yanlara çeker ya da şuralara çeker. Buraya yaparım arkadaşlar. Ee, arka duvarı da işte şey yaparım. Balon zinciri falan yaparım. Tamam. O şekilde yapayım. Yalnız ben pastayı bu hafta mı yapmalıyım? Temizliği önümüzdeki hafta mı yapmalıyım? Temizliği kafamdan çıkartayım. Ben bu hafta temizliğimi yapayım. Arkadaşlar şimdi kalkıyorum, hemen çorbamı yapıyorum. Sonra bir de tatlımı yapayım. Ee, börek. Börek. Şu börekleri de tava böreği yapıversem. Ya da döşeği mi versem? Ay bilemedim. Neyse ben kalkıyorum. Ay var ya, kapıyı açtım ve sinek kapının ağzında bekliyormuş arkadaşlar. Açar açmaz içeriye vız diye girdi.
Evet, patateslerim haşlana dursun. Hadi bakalım. Şimdi yine bize biraz süt, biraz kaşar, yağ. Kaşarımı da rendelemek için rendemi çıkartıyorum. Hadi bakalım. Hemen şu kaşarımı rendeleyeyim.
Denedim. Şu içimin taze kaşar peynirinin tam yağlı olan tadını hiçbiri tutmuyor arkadaşlar. Bunu tosta da koysanız çok güzel oluyor. Böreğe de koysanız çok güzel oluyor. Kahvaltıya da koysanız çok güzel oluyor. Tavada eritseniz de çok güzel oluyor. Hepsine çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Kapının önüne yine çöp çıktı. Ama maşallah. <clears throat> Ben şey diye düşünüyorum. Ee, bir evde ne kadar çok çok çöp çıkarsa o kadar iyi. Çünkü e, o evde ne kadar çok yemek yendiğini, e, ne kadar çok faaliyet olduğunu gösterir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Keşke yenilsin, içilsin arkadaşlar. İş çıksın, çöp çıksın fark etmez. O koca sinek geldi uçuyor burada. İş bir şekilde hallolur. Bir şekilde biter. Ah sinek, yaramaz sinek. Her şey bir şekilde hallolur arkadaşlar. Yeter ki sağlık, huzur, mutluluk, neşe eksik olmasın diye düşünüyorum. Çünkü bunlar olmadıktan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok. Her şeyin en iyisini de alsan, en iyisini de yapsan, sağlıkla, huzurla, mutlulukla yiyip içip yaşamadıktan sonra hiçbir anlamı olmuyor hiçbir şeyin diye düşünüyorum. Sizi bir şöyle alayım bakayım be. Sen çekil. Heh. Sen de yan dön. Bunlar burada kuruyorlar ya. Gerçi şimdi sizin önünüzde olacaklar. Heh, şöyle yapalım. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bunlar tava böreğim için olacak. Diğeri de <clears throat> diğerleri de normal börek için. Şimdi o şuradan şey yapsam. Neye koysam diye düşünüyorum. Biraz yağ. Biraz süt. Hop. Evet. Hop. Şöyle fırçam ile güzelce. Ah, hiç söylemiyorsunuz da kız biz görmüyoruz kadın diye. Heh. Şunlar var ya çok şey oldu. Şunu kaloriferin üstüne kapatayım. Burada kurusun. Şunu da yerine kaldırayım. Hoppa. Evet. Şimdi. Hop. Sanırım iyi oldu. Hay bakalım. Ay yufkayı yırtıverdim. Evet, patateslerim de kaynamaya başladılar. Haydi.
Evet arkadaşlar, tatlım, yemeklerim. Yarın sabah kahvaltı için şeyim, e, böreğim, e, oğlumun beslenmesi için böreğim hazır. Bir de kalan yufkadan da bir börek yapıp dondurucuya atacağım. Çorbam, pırasam, her şeyim hazır. E, böreğimin içini de haşladım. Onu da gece hallederim. E, şimdi oğluşumu almaya gidiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben oğluşumu almaya gidiyorum.